İkindi saat üç ile dört arasıydı, kendine çiğ köfte al dedim. Para verdim, gitti. Bir on dakika geçtikten sonra binanın içerisinde ağlama sesleri, cümbür, öyle büyük bir gürültü vardı. Kapıyı açtığımda çocuklarımın her ikisi sapsarı olmuşlardı. Ağ-, ağlıyorlardı. Köpek ısırdı, köpek ısırdı. Kızıma baktığımda zaten sırtında diş izleri falan vardı. Başıboş köpekler saldırmış, sağ olsunlar esnaflar kurtarmışlar. Ama tenha bir yerde olmuş olsaydı çocuğumu parçalarlardı. Grup caddenin üzerinde, arka sokaklarda, bizim yan sokaklarda her taraf sanki çete gibi dolaşıyorlar. Buna bir çözüm bulunmasını istiyorum. Hiranur iki üç gündür zaten ben onu okula götürüp getiriyorum. Kendi ellerimle götürüp, hem korkuyor, bugün aşı yapmaya götürdüğümde bile köpeği gördüğünde, küçücük köpeği gördüğünde bile kaçıyor. Aynı saldırıya uğrayacağını sanıyor.
Ben ondan sonra okula gidemiyordum. Annem götürüp getiriyordu. Ben dışarı çıkmaya korkuyorum hala. Köpek gördüğümde kaçıyorum. Akşamları yatamıyorum. İkide bir sarsılıyorum.